Değerli dostlar, şimdi sizlerle beraber Winston kitabından bir örnek soru inceleyeceğiz. Bu soruyu çözerken hem İngilizcesini okuyacağız, ardından cümle içinde Türkçe olarak ne demeye çalışmış bunları çevireceğiz. Ardından da soru çözümüne başlayacağız. Hazırsanız başlayalım. Ryland Corporation manufactures Brut and Chanel perfumes. Ryland şirketi Brut ve Chanel adında iki ayrı tipte parfüm üretiyor. The raw material needed to manufacture each type of perfume can be purchased for $3 per pound. Bu iki parfümü üretmek için de her iki tip için de ham madde satın alımı pound başına 3 dolarmış. Processing 1 IB of raw material requires 1 hour of laboratory time. Diyor ki 1 pound ham madde için 1 saat laboratuvar işçiliği gerekiyormuş. Each pound of processed raw material yields 3 oz of ounce of regular brut perfume and 4 oz of regular Chanel perfume. Şimdi diyor ki bu ham maddeden de 3 ounce dediğimiz onların hani ne kadar denk geliyor? 280 gram mı? Hani onların cinsinden 1 IB işte 0.45 kilogram falan, hani onların cinsinden bunlar birimler. Kitaptan da direkt aldığımız için bu şekilde. Yani diyor ki ham maddeden 3 oz normal brut parfüm yapıyor ve 4 oz da Chanel parfüm yapıyormuş. Bunu aklımıza tuttuk. Şimdi diyor ki regular brut can be sold for 7 dolar oz and regular Chanel for 6 oz. Yani brut parfümü 7 dolara satıyormuş oz başına, Chanel parfümü de 6 dolara. Ryan also has the option of further processing regular brut and regular Chanel to produce luxury brut sold at 18 oz and luxury Chanel sold at 10, 14 dolar oz. Yani diyor ki burada da bu Rylan şirketi aynı zamanda bu regüler olan parfümlerini de işleyerek lüks olanlarını yapıyormuş ve 18 dolara lüks brut satıyormuş. 14 dolara da luxury Chanel satıyormuş. Each ounce of regular brut processes further requires an additional 3 hours of laboratory time and $4 processing cost and yields $1, pardon, 1 ounce of luxury brut. Yani şimdi aslında ek olarak 3 saat daha laboratuvar işçiliği gerektiriyormuş ve 4 dolar da işleme ücreti varmış bu brut parfümünü lüks hale getirmek için. Ve de diğer cümleye de direkt Türkçe devam ediyorum. Diğer parfüm için, Chanel parfüm için de 2 saat ayrı işçilik ve 4 dolar da işleme ücreti <laughs> tutuyormuş <laughs> ve de bundan da bir oz çıkıyormuş. Şimdi diyor ki her yıl Rylan has yani Rylan'ın toplamda 6000 saat laboratuvar işçiliği hala hazırda vakti varmış ve 4000 IB'de raw material'ı varmış. En fazla olacak. Yani diyor ki bununla da bize bir LP model kullanın ve Riley'nin karını maksimize edin. Ve de diyor ki laboratuvar işçilik cost'unu da fixed cost olarak kabul ediniz, varsayınız diyor. Şimdi bu soruyu çözerken aklımıza ne gelecek? Yani şimdi sarıyla çizeceğim. Önemli yerleri. Şimdi sayı gördüğünüz yerler önemlidir genelde arkadaşlar. Şimdi diyor ki ham madde 3 dolar. Yani biz her iki ürün içinde ham madde ihtiyacımız var ve aynı ham maddeyi kullanıyoruz ve bunu da 3 dolar alıyoruz. Bunu aklımıza yazdık. Sonra ne demiştik? Bizim ham maddemiz için 1 saat işçilik gerekiyormuş. Tamam. 1 pound ham madde için 1 saat işçilik gerekiyor. Tamam. Diyor ki her pound için de diyor 3 oz, yani bizim her maddemizden de 3 tane 3 oz regular Brut parfüm, 4 oz da regular Chanel parfüm çıkıyor. Tamam, bunu da yazdık. Sonra 7 dolar, bunu 7 dolara satıyoruz. Chanel'de 6 dolara satıyoruz. Bunu da yazdık. Sonra ne diyor? Eğer lüks hale getirdiğimizde 18 dolara satıyoruz. Lüks hale getirdiğimizde 14 dolara satıyoruz. Brut'u 18, Chanel'i 14 dolara ve bunun için de ayrı işçilikler gerekiyor. Şimdi biz ne yapacağız? Kısıtlarımızı o aşağıda sarı şekilde belirttim. Önce bir karar değişkenimiz ne olmalı? Ona bir karar verelim. Şimdi karar değişkenlerimiz, benim <laughs> aklıma şu geliyor. Bana karı maksimum et diyor. Ben satış yapacağım. O zaman diyebilirim ki benim x birim number of, bu number diye yazayım ya da direkt yazayım, kafanız karışmasın hiç arkadaşlar. Number of ounce regular brut sold. Şimdi x kimde <laughs> ne olsun? Bir de bunun neyi vardı? Lüksü vardı. Direkt şöyle gösteriyorum. Luxury Brut sold. Tamam. Hani benim regular brut parfümüm vardı. Bir de neyim vardı? Chanel parfüm. Tamam.
Regular Chanel sold. Bu da ne? Luxury. Bir de neyim var benim? Bu satın almalardan önce ben bunları üretmek için bir de ne alıyorum? Ham madde alıyorum. O zaman bu da ne olacak? Number of pound of raw material purchased. Şimdi dostlar, burada biz neden bunları yazdık? Ya bize diyor ki sen karını maksimum hale getirecek bir LP model hazırla dedi bana. Tamam. Ben karımı nasıl maksimum yaparım? Benim revenue'larımdan, gelirlerimden, yani satıştan elde ettiğim gelirlerden ben eğer işleme ücretlerimi çıkarırsam ve de ben purchasing şöyle yazalım. Ben ham madde alışımı çıkarırsam ne olur? Benim karım olur. Yani bunu da nasıl belirteceğiz? Şimdi X1'imiz neydi? Regular Brute Sold'tu. Şimdi yazmaya başlayalım. Objective function'ımızı yazalım. Soruyu en son böyle yazdıktan sonra tekrardan anlatacağım. Kafanıza iyice otursun diye. Biraz zor bir soru, <laughs> uzun bir soru. Şimdi benim regular yani sıradan brut satışımdan ne kadar ben kar ediyordum? 7 dolar diye yazmış mıyım şuraya? Şöyle mavi renkte göstereyim. 7, bak, regular brut can be sold 7 dolar, tamam. Ben ne kadar satarsam X1'imde sattığım miktardı. 7 ile X1'i çarparsam ondan elde edecek gelirimi almış olurum. Onu yazdım hemen. Şuraya da maksimum Z diye yazayım da sonra sonra kafanız niye aşağı yazdın demeyin. Kafanız karışmasın yani. 7x1. Tamam. Sonra diğer gelirimizi hemen yazalım. Diğer gelirimiz ne? X2'miz neydi? Lüks. Lüks satıştan ben ne kadar kar ediyormuşum? 18. Tamam. Ondan sonra Chanel'den normal satışımdan ne kadar yapıyordum? 6 dolar kazanıyormuşum. Lüks satışımdan ne kadar kazanıyormuşum? 14. Hemen onları da aklımda tutuyorum.
Tamam. Bu benim neyim oldu arkadaşlar? Bu benim gelirlerim oldu. Dostlar, şimdi buraya biz neyi yazmış olduk? Şu kısım revenue kısmı. Şimdi buradan biz neyi çıkaracağız? Biz buradan işleme maliyetimizi çıkaracağız. Bize ne oluyordu? Biz bu regularlardan luxury'lere geçerken bir işleme maliyetimiz vardı. Hemen onu da soruya dönelim. Ne diyordu? Hop. Şunu şöyle aldım. Eğer diyordu <coughs> regular brut'tan lükse geçeceksen 4 dolar bir işleme ücretin tutuyordu. Benim yani her lüks yapışımda, lüks yapışım içinde lüks olan madde brut sayımda neydi? X2 idi. O zaman 4 çarpı x2 bir giderim var. Şimdi diğeri için ne kadarmış? Regular Chanel'de de gene 4 dolar yazıyor. Hemen şuraya göstereyim. 4 dolar. Onu da yazıyoruz. O da Chanel için X4'müş. Ve de bizim neyimiz var? Ham madde maliyetimiz var. O da ne? Ham maddeyi de biz 3 dolardan alıyormuş. Ne kadar ham madde aldıysak 3 çarpı x5'te bizim ne oldu? Ham madde giderimiz. Şuraya da hemen bu bizim processing cost'umuz. Bu da bizim ne? Raw material cost'umuz. Bunu düzenlersek eğer ne oldu? Maksimum Z. Şimdi 7x1 artı 18 eksi 4'ten artı 14x2 artı 6x3 ondan sonra artı 14x4 eksi 4x4 artı 10x4 ve de eksi 3x5 bizim neyimiz oldu? Amaç fonksiyonumuz oldu. Umarım buraya kadar her kısmı anlamışsınızdır. Şimdi geliyoruz. Neye geliyoruz? Kısıtlarımıza geliyoruz. Şimdi kısıtlarımız. Önce bir de bizim ne kısıtımız vardı? Hemen <laughs> basit olan kısımlara hemen yönelelim. Bizim 6000 saat işçilik kısıtımız var değil mi? Yani benim ne yaparsam yapayım 6000 saati geçemem. Peki işlem saatlerim benim ne kadardı? Ham madde için ne demişim? Ham madde için 1 saat demişim. Şimdi ham madde x5.
X5 çarpı 1. Hani 1. Onu yazmıyorum öyle önüne 1 diye katsayı. Ondan sonra ne demiş? <coughs> Hemen bakıyoruz tekrardan. 18 hop. An additional 3 hours diyor. Hangisi için? Bu 3 hours lüks brut için. Lüks brut hangisiydi? X2. Artı 3x2 artı bir de lüks neyimiz var? Chanel'imiz olması gerekiyor. Lüks Chanel'imizde additional kaç saatmiş? Hemen bakıyoruz. 2 saat. 4. Yani bu bizim harcadığımız saatler. Bize ne demişti soru? Demişti ki senin diyor <laughs> her yıl 6000 saat diyor geçemezsin. Available olan saatin senin 6000 diyor. Yani sen buna ne diyeceksin? Küçük eşittir 6000 diyeceksin. Bu senin birinci kısmı. Şimdi ikinci kısmına gelelim. Senin bir de ne demişti? 4000 IB raw material cost'un var. Hemen şuraya geldik. Hop. Şimdi 4000 IB raw material cost'un benim neye denk gelecek? Aslında şöyle aldığım X5 benim 4000'i geçemez mi dedim. Evet. Şimdi ben bu ikisini yazdım. Yani böyle bir baktım. Kısıtları yazdım dedim. Diğerlerini de yazdım. Değişkenleri tanımladım. Soru bitti mi dedim. Hadi işaret kısmını da yazdım dedim. Şöyle dedim. Böyle olunca soru bitmiş mi oldu? Hayır. Soru nasıl bitmiş olsun? X3'ü bağlamadın. X1'i bağlamadın. Soru şu an bitmedi. Şimdi biz bunları X3 ve X1 ile de alakalı hale getirmeye çalışacağız. Şimdi şöyle bir şey var. Ben şöyle bir grafik çizmek istiyorum. Size daha iyi anlamanız açısından. Şöyle geldim. Şimdi ben size olayın en önemli kısmını anlatıyorum. Biz soruda bize ne diyor? Bizim X5 diye tam tanımladığımız neyimiz var? Raw material'ımız var, değil mi? Biz bunu pound cinsinden alıyoruz. Burada soruyu anlayacaksınız arkadaşlar. Sonra buradan iki tane ayrı yolumuz çıkıyor. Ya 3 oz ne üretiyorum? 3 oz brut üretiyorum. Da şöyle Bir de ne üretiyorum? Chanel. Şimdi ben X5'leri alıyorum ama 1 pound'dan 3 oz brut üretiyorum. Yani X5'ten 3 oz bunu üretmiş oluyorum. 3 oz hani onun 3 birim katıyla bunu yapmış oluyorum. Şimdi bundan da ne üretiyorum sonra? Mesela brut'tan <laughs> X1 oz regular brut üretiyorum. Ve bunu satıyorum. Bir de ne üretiyorum? X2 oz Luxury üretiyorum. Bunu satıyorum. Bunda da ne yapıyorum? X3 oz regular Chanel satıyorum. X4 oz da <laughs> Luxury Chanel satıyorum. Şimdi buradan olayın haritasını anlamanız lazım. Şimdi benim o zaman bu gördüğünüz yerde şöyle göstereyim. X1 ve X2 toplarsam 3x5'ime denk gelmeyecek mi arkadaşlar? Buraya geliyorum kısıtlarıma. Kısıtlarım devam edecek demiştim. Şimdi ben ham maddeyi aldım. Bu ham madde <laughs> 1 pound ham madde aldım. 3 oz brut için ayırdım. Şimdi bu 3 oz, bu 3x X5'im benim neye ayrıldı? X1 regularle X2 luxury'e ayrıldı. Yani benim bu X1 ve X2 neye denk olmuş olmak zorunda? 3x5'e denk olmuş olmak zorunda. Şimdi aynısını bir de ne için düşüneceğim? Ben aynısını bir de Chanel için düşünmüş olmam gerekiyor. Şimdi Chanel'den ben gene 1 pound raw material'dan ne kadar üretiyordum? 4 oz Chanel üretebiliyordum. Şimdi bu 4 oz Chanel için hani ikiye ayrılıyor. Bu ikiye ayrılışta X3 ve X4'üm neye denk olmak zorunda? 4x5'e denk olmak zorunda. Ben bunları böyle yazarak ne yapmış oldum? Ha, güzel gösterim için buraya atarsınız. Sonra diğer tarafı şöyle, şunu da şöyle bu şekilde gösterirseniz soruyu bu şekilde LP'yi çözümlü hale getirmiş oldum. Soruyu bağlamış oldum. Eğer diğer türlü bırakmış olsaydım bu sefer ne olacaktı? Abidik gubidik bir şey çıkacaktı. Sonuç size yanlış çıkacaktı. X1'i bağlamamışsın, X3'ü bağlamamışsın, öyle olur mu? X1'i belirttikten sonra. Sorumuzun çözümü bu şekilde olacak arkadaşlar. Tekrardan başa dönüp bir tekrar yapmak istiyorum. Dediğim gibi biz bir ham madde alıyoruz. Hatta şuradan ham maddeyi aldık. Ham maddeyi aldık. Pound cinsinden ham maddeyi aldık. Bundan 3 birim ve 4 birim olarak ham maddemizden ürünler çıkacak. Bunlara 3 birimi brut için ayırdık. 4 birimi Chanel için ayırdık. Ardından brut için ayrılanlardan regular olanlarımız var. Bir de luxury olanlarımız var. İşte bunların ayrı işçilik ücretlerini kısıtlarımıza yazdık. Ondan sonra ya da işleme ücretlerini amaç fonksiyonumuza yazdık. Aynı işlem Chanel için de geçerli. En sonunda da dedik ki bu regular ve luxury olanlarımız bizim raw material'ımıza denk olması gerekiyor dedik. Hani biz elimizdeki şeyin dışında fazla bir ürün üretemeyiz dedik. Ve soruyu da aslında bu şekilde tamamlamış olduk. Umarım soruyu anlamışsınızdır. Anlamadığınız noktaları yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Hepinize şimdiden iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın.